İmam-ı Rabbani Ahmet Faruki Serhendi Hazretleri ÜÇÜNCÜ bölüm Hindistan'da yetişen meşhur İslam alimi ve büyük veli ariflerin ışığı velilerin önderi İslam'ın bekçisi Müslümanların baş tacı müceddit müctehit ve İslam alimlerinin gözbebeğidir. İnsanların itikat, ibadet ve ahlak hususunda doğruyu öğrenmelerini öğrendikleri bu bilgilerle amel etmelerini sağlayan insanları Allahü Teala'nın rızasına kavuşturmak için rehberlik eden ve kendilerine silsile yaliye denilen İslam alimlerinin 23.südür. 14 Şevval 971 26 Mayıs 1563 senesinde Hindistan'ın Serhend, Sihrin şehrinde doğdu. Bazı kaynaklarda 10 Muharrem 971'de 29 Ağustos 1563'te doğduğu kaydedilmektedir. 28 Safer 1034, 10 Aralık 1624'te Serhent'te 63 yaşındayken vefat etti. Türbesi oradadır. İmam-ı Rabbani Hazretleri talebelerine yapmış oldukları sohbetlerde buyurdular ki: "Salih ameller İslam'ın beş şartıdır." Salih amelleri yapmadan kalp selamette olmaz. Cennet ile cehennemden başka ebedi bir yer yoktur. Cennete girmek için iman ve dinin emirlerine uymak lazımdır. Dünyayı maksat edinmemeli. Dünya nefsin arzularına yardımcıdır. Dünya ve ahiret bir arada olmaz. Dünyaya düşkün olmak günahların başıdır. Dünyaya düşkün olanlar ahirette zarar görür. Dünyaya düşkün olmanın ilacı İslamiyete uymaktır. Bu zamanda dünyayı terk etmek çok zordur. Dünyayı terk lazımdır. Hakikaten terk edemeyen hükmen terk etmelidir ki ahirette kurtulabilsin. Hükmen terk etmek de büyük nimettir. Bu da yemekte, içmekte, giyinmekte, meskende dinin hududundan dışarıya taşmamakla olur. Dünyayı terk etmek iki türlüdür. Birincisi, mübahların zaruret miktarından fazlasını terktir. Bu çok iyidir. İkincisi, haramları ve şüphelileri terk edip, yalnız mübahları kullanmaktır. Bu zamanda bu da iyidir. Tesbih okumak, Sübhanallah demek, tövbenin anahtarı ve hatta özüdür. Tövbe yapabilmek, Hak Teala'nın büyük nimetidir. Ulemayı din, iyi din adamları, hakiki din alimleri dünya nimetlerinden vazgeçmişlerdir. Dini yaymaktan ve dini kuvvetlendirmekten başka şey düşünmezler. Ulemayı dünya, dünyaya düşkün olan kötü din adamları dünya ve dünya nimetleri arkasında koşarlar. Bunlarla arkadaşlık etmek zararlıdır. Kötülükleri herkese bulaşır ulema yesu kötü din adamları insanların doğru yoldan sapmalarına sebep olurlar. Rüyalar güvenilecek şey değildir. Uyanık iken ele geçen kıymetlidir. Vakit çok kıymetlidir. Kıymetli şeyler için kullanmak lazımdır. İşlerin en kıymetlisi sahibine hizmet etmektir. Yani Allahü Teala'ya ibadet ve taat etmektir gençlik zamanında dinin emirlerine uymak, dünya ve ahiret nimetlerinin en üstünüdür. Annenin yavrusuna faydası olmadığı, annenin yavrusundan kaçacağı kıyamet günü için hazırlık yapmayana yazıklar olsun. Ayet i kerime de vallahu basirun. Allah onların ne yaptıklarını görmektedir. buyuruldu. Allahü Teala her şeyi gördüğü halde insanlar çirkin işleri yaparlar. Aşağı bir kimsenin bile bu işleri gördüğünü bilseler, vazgeçerler, yapmazlar. Bunlar ya Hak Teâlâ'nın görmesine inanmıyorlar yahut onun görmesine kıymet vermiyorlar. İmanı olana her ikisi de yakışmaz. Allahü Teala'nın hayırlı işlerde kullandığı kimselere müjdeler olsun. Her işi dinini seven ve kayıran doğru alimlerin kitaplarından öğrenmelidir. İyi kimselerle arkadaşlık kurmalı, kötü kimselerle arkadaşlıktan kaçınmalıdır. Mala yani boş şeyler ile vakit geçirmek Allahü Teala'dan uzaklaşmaya işarettir. İhlas ile yapılan küçük bir iş senelerce yapılan ibadetler gibi kazanç, sevap hasıl eder. Her ibadeti seve seve yapmalı kul hakkına dokunmamaya, hakkı olanlara hakkını ödemeye titizlikle çalışmalıdır. Dünyanın vefasızlıkta eşi yoktur. Dünyayı isteyenler de alçaklıkta ve bahillikte, cimrilikte meşhurdur. Aziz ömrünü bu vefasızın ve değersizin peşinde harcayanlara yazıklar ve korkular olsun. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin pek çok menkıbesi olup Bunlardan bir tanesini nakledelim. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin talebelerinden biri şöyle anlatmıştır. Bir defasında şiddetli bir sıtma hastalığına tutulmuştum. Uzun müddet bu hastalıktan kurtulamadım. İyice bitkin ve zayıf düştüm. Artık hastalığım o dereceye gelmişti ki, yakınlarım hayatımdan ümidi kesip, ölürken yanında bulunalım diye geceleri başımda duruyorlardı. Ben bu haldeyken Hocam İmam-ı Rabbani Hazretlerini hatırlayıp onun bereketiyle hastalıktan kurtulmam için dua ettim. Hastalığımın şiddetlendiği bir sırada geceliğin üzerinde boydan boya bembeyaz elbise olan ve yüzü kapalı bir zat karşıma çıkıverdi. Yanıma yaklaşıp bu ridayı, örtüyü peygamberimiz, server-i kainat Aleyhissalatu vesselam İmam-ı Rabbani şeyh Ahmet Faruki Nakşibendi Hazretlerine gönderdi. İmam-ı Rabbani Hazretleri de sana gönderdi. Ben bunu sana giydirmek için geldim. Bunun bereketiyle sen hastalıktan kurtulup sıhhate kavuşacaksın, dedi. Sonra o ridayı başımdan ayağıma kadar örttü. Bu sırada ayaklarımdan bir soğuma başladı. Bu soğukluk başıma kadar ulaştı. Hastalıktan kurtuldum. Yanımda bulunan kız kardeşim ayaklarımın soğuduğunu fark edince artık benim ölmek üzere olduğumu zannederek ağlayıp feryat etmeye başladı. Ben onun feryadından rahatsız olup "Üzülme, ben iyileştim." dedim. Sonra çorba isteyip içtim. Tam bir sıhhate kavuştum. Hatta o gün kalkıp sabah namazını ayakta kıldım. İmam-ı Rabbani Hazretleri kalplere şifa kaynağı olan mektuplarında yapmış oldukları nasihatlerde buyurdular ki, birinci cilt, 23. mektup. Bir din alimi gençlere din öğreteceği zaman, bunlara önce İslam düşmanları ve cahil kimseler tarafından şırınga edilen yanlış bilgileri ve iftiraları anlayıp, onların temiz ve körpe kafalarını bu zehirlerden temizler zehirlenen ruhlarını tedavi eder. Sonra yaşlarına ve anlayışlarına göre İslamiyeti ve meziyetlerini, faydalarını, emirlerindeki ve yasaklarındaki hikmetlerini, inceliklerini ve insanlığı saadete ulaştırdığını onların kalbine yerleştirir. Böylece gençlerin ruh bahçelerinde dertlere deva, ruhlara gıda olan nefis çiçekler yetişir böyle bir din alimini ele geçirmek en büyük kazançtır. Onun bakışları ruhlara işler, sözleri kalplere tesir eder. Dini İslam'ı hazır lokum gibi yutmak, susuz kalmış iken soğuk şerbet içip ciğerler ne kadar serin diyebilmek ancak böyle bir Allah adamının sunmasıyla mümkündür. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin pek çok menkıbesi olup Bunlardan bir tanesini nakledelim. Dekken de emrinde binlerce insan olan bir vali vardı. Bu vali salihleri, alimleri, arifleri severdi. İmam-ı Rabbani Hazretlerine de çok bağlılığı ve muhabbeti vardı. Aniden eyalet başkanlığından azledildi. Zamanın sultanı onun ve çocuklarının hakkında gayet kötü düşünüyor, hatta öldürmek bile istiyordu. O valinin tanıdıklarından olan Mir Muhammed Numan, onun halini İmam-ı Rabbani Hazretlerine bir mektup yazarak arz etti. Hususi yardımlarını istirham edip, tekrar aynı makama gelmesi ve sultan tarafından gelecek belalardan muhafaza edilmesi için dua istedi. İmam-ı Rabbani Hazretleri, mektubuna şöyle cevap yazdı. Mektubunuzu okurken, o an vali gözümde pek yüksek göründü. Onun hakkında hiç merak etmeyiniz. Bu mektup, Mir Muhammed Numan'a ulaşınca, mektubu valiye gönderdi. O da buna çok sevindi, şükretti ve dedi ki, Sultanın yoktan yere beni bu kadar fena tanıması ve beni bu hale düşürmesi bana çok ağır geliyor. Hasetçiler, sultana benim hakkımda çok yalan söylemişler ve yazmışlar. Bununla beraber büyük velilerin, eşsiz ariflerin teveccühlerine tamamen inanıyorum ve güveniyorum. Bu mektubun yazılmasından 10-12 gün sonra sultan yaptığına pişman oldu. Tekrar merhamet ve şefkat edip o eyalet ve memleketi valinin emrine verdi. Eskisinden daha çok ihsan ve iltifat eyledi. Yine İmam-ı Rabbani Hazretleri, kalplere şifa kaynağı olan mektuplarında yapmış oldukları nasihatlerde buyurdular ki, 157. Mektup Ey Mes'ud kardeşim! Bize ve size her şeyden önce lazım olan itikadı kitaba ve sünnete uygun olarak düzeltmektir. Doğru yolun alimlerinin Allahü Teala onların çalışmalarına iyi karşılıklar versin. Kur'an-ı Kerim'den ve hadisi i şeriflerden anladıklarına ve bildirdiklerine uygun olarak itikad etmek lazımdır. Çünkü kitaptan ve sünnetten bizim ve sizin anladıklarımızın hiç kıymeti yoktur. Ehli sünnet alimlerinin anladıklarına uymak lazımdır. Bizim anladıklarımız ehli sünnet alimlerinin anladıklarına uymuyor ise hiç kıymeti olmaz. Çünkü her bidat sahibi türedi reformcular ve doğru yoldan kayarak dalalete düşenler sapık bilgilerini ve bozuk işlerini Kur'an-ı Kerim'den ve hadisi i şeriflerden anladıklarını ve bu iki kaynaktan çıkardıklarını söylemektedirler. Bu sözleri çok yanlış ve haksızdır. İkinci olarak hepimize lazım olan şey ahkam-ı İslamiye'yi öğrenmektir. Yani helali, haramı, farzı, vacibi öğrenmektir. Üçüncü olarak hepimize lazım olan şey, bütün işlerimizi öğrendiklerimize uygun yapmaktır. Dördüncüsü, kalbin tasviyesi ve nefsin teskiyesidir ki, bu ikisi tasavvuf büyüklerine mahsustur. Kaddesallahu teala esrarehum. İtikadı düzeltmeden önce ahkamı İslamiyeyi öğrenmenin hiç faidesi olmaz. Bu ikisi birlikte düzenmedikçe de ibadetlerin faidesi olmaz. Bu üçü birlikte yapılmadıkça teskiye ve tasfiye hiç yapılamaz. Bu dört temel vazife yardımcıları ve tamamlayıcılarıyla birlikte yapılmalıdır. Mesela farzlar sünnetleriyle birlikte yapılmalıdır. Farzların yardımcısı ve tamamlayıcısı sünnetlerdir. Bunlardan biri yapılmadıkça geriye kalan her şey lüzumsuzdur ve faidesizdir. Böyle lüzumsuz şeylere malayani denir. Hadisi şerifte bir kimsenin Müslümanlığının güzelliği malayani'den kaçması ve lüzumlu şeyleri yapmasıyla anlaşılır. Buyuruldu. Doğru yolda olanlara ve Muhammed Mustafa'nın izinden yürüyenlere selam olsun aleyhi ve ala alihi salavatü ve tahiyyat. Bir başka mektupta İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyorlar ki, 197. mektup, Allahü Teala sizi İslamiyet'in doğru yolunda bulundursun. En iyi kimse, kalbi dünyaya bağlı olmayan ve Allah sevgisiyle çarpandır. Dünya muhabbeti, günahların başıdır. Dünyayı sevmekten kurtulmak da ibadetlerin başıdır. Çünkü Allahü Teala dünyaya düşkün olmayı sevmez. Onu yarattığı zamandan beri hiç sevmemiştir. Dünya ve dünyaya düşkün olanlar melundur ve Allahü Teala'nın merhametinden uzaktırlar. Hadisi şerifte buyuruldu ki dünya melundur ve dünyada Allah için yapılmayan her şey de melundur. Çünkü Allahü Teala'yı hatırlayanlar, hatta onların her zerresi Allahü Teala'yı zikretmektedir. Bunun için Allahü Teala'yı zikredenler, yani kalbinde ismini ve sıfatlarını hatırlayanlar melun değildir. Bunlara dünya adamı denilmez. Çünkü dünya demek kalbi Allahü Teala'dan gafil eden, onu unutturan, kalbe Allah'tan başkalarını getiren şeyler demektir. Allahü Teala'yı unutturan mallar, sebepler, mevkiler, şerefler hep dünya olur. Ve Necm suresinin bizi düşünmeyenlerden, bizden yüz çevirenlerden sen de yüzünü çevir. Onları sevme. Mealindeki 29. ayeti böyle olduğunu açıkça göstermektedir. İşte bu dünya insanın can düşmanıdır. Bu dünyanın düşkünleri hiç toparlanamaz, kendilerine gelemezler. Ahirette de pişman olacaklar, çok acılarla karşılaşacaklar. Dünyayı terk etmek demek, kalbin onu sevmemesi, ona düşkün olmaması, kıymet vermemesi demektir. Ona düşkün olmamak da, varlığıyla yokluğu müsavi olmaktır. İnsanın böyle olabilmesi için, Allah adamlarının yanında yetişmesi lazımdır. Bu büyüklerden biri ele geçerse, kıymetini bilmeli, onların emirlerini yapmaya canla başla sarılmalıdır. Allahü Teala bizi ve sizleri insanların en iyisinin aleyhi ve ala alihi mine salavati etemmuha ve mine tahiyyati ekmeluha yolunda bulundursun. Allahü Teala'nın selamı ve ihsanları size olsun. Amin.